Yanımıza ilk yağan kardan hemen mücadeleye başladılar. Özellikle makine. Tuşba'nın makinesi zaten her zaman bizi bizim yanımızda olmuş ve bizim eksiklerimizi gidermiş. Devamlı onlara teşekkür ediyoruz. Ee, şu anda da bugün mesela pazar olmasına rağmen sabahın saat sekizi herkes işinin başında temizliğini yapıyor. Ben geldim, herkes de yerinde gördüm. Herkes de işinin başında, hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımıza, makinasına çok teşekkür ediyoruz. Bugün akşama kadar inşallah bu karı temizleriz. Bundan sonra gelen karlar bize sıkıntı yaşatmaz. Zaten her kar yağdıkça gelip temizle işlerini, temizlik işlerini yapıyorlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Size de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sabahın bu saatinde gelip bunları görüntülediğiniz için.